Şimdi arkadaşlar e, dinlemek isteyen varsa gelebilirsiniz buraya. Şimdi kesilmiş ve yapıştırılması biraz daha zor bir resmi kolay nasıl yapıştırabiliriz de birlikte çalışacağız burada.
Metalik yani.
Ee, şimdi çok genel şeyden bahsedeyim. Buna dekupaj diyoruz craft sektöründe. Yani e, bir resmi keserek dekupe etmek aslında e, yapılan işlem bu. E, bazen büyük resimler yapıştırıyoruz, bazen kesilmiş resimler yapıştırıyoruz. Resimlerimizin çok çeşitleri var. E, fotokopi kullanabiliriz, gazete küpürü kullanabiliriz, dergiden bile yapıştırabiliriz. E, bu sektörde hazır basılmış kağıtları kullanabiliriz, hediye paketi kağıtlarını bile kullanabiliriz. Peçete yapıştırıyoruz. E, başka ne yapıyoruz? Pirinç kağıt dediğimiz aslında yurt dışında da çokça bilinen rice paper kullanıyoruz mesela. Yani çeşitli şeyler yapıştırıyoruz objelerimizin üzerine. Ee, eğer fotokopi çekiyorsak, hem de bu arada onu da söyleyelim, yüz gramlık kağıda e, mat ve hani cinsinin en iyisini seçebilirseniz hatta çok daha güzel sonuç alırsınız. Şimdi bizim fotokopiden çektirdiğimiz bir resmimiz vardı böyle ve e, Hülya e, bir sunum tabağı hazırlıyor. E, bunu yaptıktan sonra da şöyle bir şey olacak, çok güzel olacak. yüz kat vernik dökeceğiz. Bu resmi buraya yapıştırmanın iki ayrı yolu var. E, daha sonra basit dekupaj videolarımızı da seyrederek onlara da e, bakıp yararlanabilirsiniz. Biz biraz daha ileri safhada olanını anlatıyorum şimdi size. E, iki türlü sürebiliyoruz çok genel olarak. Ya buraya tutkalı sürüyorum, e, sonra bunu koyup parça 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 yapıştırıyorum. Ya da buna sürüyorum, sonra çevirip buraya gelip parça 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 yapıştırabiliyorum. Her iki türde de eğer böyle küçük kesilmiş çok ince işler varsa birazcık öğrencilerin zorlandığını görüyorum. E, ya kırışıyor ya burası bükülüyor, toparlanması gerekiyor. O yüzden şimdi ben size çok kolay bir yöntem gösteriyorum. Bana dua edeceksiniz. <laughs> Evet. Şimdi bir dakika şöyle yapayım. Şöyle. Bir yağlı kağıda ihtiyacınız var mutlaka. Yağlı kağıdın üzerinde süreceğim. Ee, bezimiz de hazır mı Hülya'cığım? Kuru, onlar küçük birazcık. Büyük bir bez var mı? Şurada var bir tane. Nalan'dan ödünç alalım.
E, yağlı kağıda ihtiyacım var. Tutkala ihtiyacım var. Tutkalda tabii ki de Rich Magic Dekupaj kullanıyorum. <laughs>
<laughs> Olmazsa olmaz.
Evet. Gerçekten e, bu özenle seçilmiş bir e, dekupaj tutkalı. İlk derse geldiğiniz günden beri söylüyorum. Başka bir şey kullanmayın diye. Çünkü formülize edilme haliyle o kadar bizim kullanımımıza uygun ki belki sizler de test edip gördünüz. Yapış yapış olmuyor, tam zamanında kuruyor, mat parlamıyor, e, renk yapmıyor e, ve e, bizim rahat yapıştırmamıza zaman tanıyor ve kaygan olduğu için de çok kolay yerini oynatarak da yer ayarlaması da yapabiliyorum. Ee, burada döktü Hülya sağ olsun. Şimdi bunu ben e, birazcık nemli bir fırçayla yapabilirim. Şöyle azıcık suya batırıyorum. Uygun musunuz? Devam ediyor musunuz? Tamam.
Tabii ki.
Peki. E, tutkalı sürerken e, ne çok fazla ne az sürmeniz lazım. Yani o kıvam önemli. Çok fazla sürür, sürerseniz birazcık israf etmiş olursunuz ama bazen de bakıyorum şöyle dokunup şöyle şöyle sürüyorsunuz. O zaman da e, buralar, burayı sürdünüz. Buraya gelirken orası kurur. Çok az da olmaması gerekiyor. Yağlı kağıda özellikle taşıyorum. Çünkü kıvrımları yapıştırarak kıvrılmamasını sağlıyorum. Özellikle dışarı geliyorum o yüzden. Yok, gerek yok biraz daha. Yaptım. Şöyle. Kıvrılan yerleri iyice yatırıyorum bir kere daha. Şöyle bir kere daha geçiyorum üzerinden. Ve çok düzeltiyorum. Yani dümdüz şöyle düzelttiğimden emin olunca kağıtla birlikte alıyorum. Yerine getirip yerleştireceğim. Biraz aşağı inmem lazım, pardon. Sanki şöyle oldu Hülya, değil mi? Ve sonra gördüğünüz gibi hiç kırışmadan, hiç dönmeden, ince yerleriyle hiç uğraşmadan böyle.
Vallahi süper yöntem.
Evet, bana dua edeceksiniz demiştim.
Allah razı olsun.
<laughs> Şöyle çok güzel yapıştırana kadar da, hatta dekupaj e, aparatımız var mı Hülya'cığım?
Süper teknik. Var ama e,
E, alayım onu. Şimdi ikinci reklama giriyoruz tabii ki. <laughs>
Ekmek Evet.
<laughs>
Reklamlar.
Ee, Ece Aymer Craft House'un bu kadar güzel bir dekupaj aparatı var. Dünyada bunun eşi benzeri yok. Onunla da hatta şöyle yapabilirim. Bunu ece aymer nokta com'dan satın alabilirsiniz veya atölyelerimizden alabilirsiniz. Şöyle de ittirerek yırtılacağından veya boyasının çıkacağından hiç endişe etmeden sıkıca şöyle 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 de yapıştırıyorum. Ve kalkmazmış şimdi. <laughs> Çok yavaş bir şekilde de kağıdımı...
Kolay transfer gibi oldu.
Aynen öyle.
Kolay dekupaj.
Ece'nin kolay transferi.
Evet.
Şurada birazcık şeyimiz var galiba minicik ama anlatırken çok oyalandım ondan.
Olsun. Süper olmuş. Ha, süper oldu.
Normalde. Evet, bu şekilde de.
Süper oldu.
Bir de kelebeğiniz de vardı hocam bir yerde.
Evet, kelebek kolay.
Ece hocam şimdi bunun üzerine tekrar o rich dekupaj tutkalından süreceğiz değil mi?
Tabii ki süreceğiz. Evet, bu kadar da kolay.
Hı hı.
İşte kıvrılan yerleri yapıştırıyorsunuz.
Vallahi süper oldu.
Şimdi bunu ben size göstermek için yaptım ama, e, aslında, e, bunu çok daha iyi şeyde görüp bana daha çok dua edebilirsiniz. Çok ince kesilmiş dallar, çimenler, incecik veya işte diyelim ki bir, e, rustik bir şey kesiyorsunuz.
Onlara yapıştırması daha zor.
Bunu yapıştırmak böyle çok kolay. E, dediğim gibi oyalanmadan da bunu kaldırırsanız hiç firesiz böyle güzel çıkar.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Çok güzel bir teknik öğrettiniz. <laughs>